Herkese iyi günler değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Welcome to my channel. I am Turkish King of Laundry. Bugün yıkayacağımız çamaşırlar hep birlikte yıkayacaklarımız siyahlar, Schwarze Wäsche, Black Wash. Öncelikle makinemi bir açayım ve içerisine siyah çamaşırlarımı ekleyeyim. Gördüğünüz üzere hepsi siyah. Hepsi daha önceden tersine çevrildi. Evet. iki bin yirmi bir yılının son siyah çamaşır yıkaması bunlar. Şimdi yeni bir ürün göstereceğim sizlere. Bakalım nasıl bir ürün. Hep birlikte bakalım. Ta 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 tam. Rinso kömür siyahlığı. Hemen bir incelemeye geçelim. Bakalım Rinso kömür siyahlığı nasılmış? Siyahlarınız ilk günkü gibi simsiyah, doku ve onarımı. Doku bakımı ve onarımı. elli yıkama, üç litre. Yeni Rinso kömür siyahlığı içerisindeki Fiber Care teknolojisi ile siyahlarınızın renginin solmasını önlemeye yardımcı olur ve ilk günkü gibi simsiyah kalmasını sağlar. Evet, ana yıkama başına deterjan gözüne bir yıkama için altmış mililitre koyabilirsiniz. iki üç kilogram makineler için az kirlilerde altmış mililitre, normal kirlilerde seksen mililitre, çok kirlilerde yüz mililitre demiş iki üç kilogram makineler için. dört beş kilogram makineler için az kirliler seksen mililitre, normal kirliler yüz mililitre, çok kirliler yüz yirmi mililitre. Ben yüz yirmi mililitre kullanmak istiyorum bugün. Köpürtene kadar kullanmak istiyorum. Ee, önerilen dozaj tablosu normal ve yumuşak sertlikteki sular içindir. Sert sular için yirmi mililitre eklenmesi önerilir. Yani bana diyor ki senin suların sertse sen yüz kırk mililitreye kadar çıkabilirsin. Evet. Unilever, Unilever'e ait Turkish Product. Burada diyor ki Türk malı, Turkish Product. Evet, anyonik aktif madde, noniyonik aktif madde, sabun, polikarboksilat, fosfonat enzim. Evet, diğerlerini okumama gerek yok. Renkler için Rinso Aloe Vera. Narinleriniz için Rinso gül suyunu denediniz mi? E, Rinso gül suyunu denedim ama şu yeşilini daha denemedim. Evet, şimdi deterjanıma Bir koku testi yapalım. Kokusu tam olarak öyle bir ferah bir kokusu var ki sanki böyle hafif içerisinde Yumoş'un mavi lilyum ve ve Yumoş'un lavanta kokusu gibi. Sanki Yumoş lilyum ile Yumoş'un lavantalı yumuşatıcısının karıştırılmış hali gibi ama lavanta kokusu biraz daha baskın. Yumoş lilyum yumuşatıcının kokusu biraz daha az. Evet, kokusu tam olarak böyle kokuyor. Mavi bir yumuşatıcıyla mor bir yumuşatıcının karıştırılmış hali gibi. Yumoş lavantayla Yumoş'un mavi yumuşatıcısının karıştırılmış hali gibi değerli izleyiciler. Gayet güzel. Şimdi şuradan ben Domestos rengarenk ölçeğimi alıp hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Şimdi ben bunu eğer tepeleme doldurursam hemen hemen yüz yirmi yüz kırk mililitre civarı sıvı deterjan elde etmiş olurum. Evet. Rengini gördünüz, beyaz. Baktım ki köpürmüyor, bir miktar daha eklerim. Şuraya ekledim ve döküldü. Önemli değil, dökülsün. Ve şimdi ilk önce biraz durulamadan su aldıralım. Mehmet Selim Bulan bana artı iki durulama seçer misin dedi. Tabii ki de seçerim. Durulamada su aldırtırken bakalım dedi, yumuşatıcı gözünden mi suyu ilk almaya başlayacak yoksa normal durulama suyunu ön yıkamadan aldığı gibi mi suyunu alacak? Bir dedi test yapalım Serkan dedi. Ben de okey dedim ve başlatıyorum. Başla baby. Evet, bakalım nereden alacakmış hep birlikte. Gelin. Oo, bu taraftan alıyor. Deterjan ekleyeceğim zaman böyle kullanabilirim. Toz deterjanımı da alır hem.
Şimdi bu siyah çamaşırı ben havuzun içerisinde yüzdürür gibi yıkamak istiyorum. O yüzden makinenin camında e, su görmek istediğim için durulama aşamasına getirdim. Sadece sıvı deterjan kullanacağım için daha sonradan programı sentetiğe çevirip full programda yıkama işlemi yapacağım. Normal şartlar altında bir buçuk saatte yıkattırırım. Fakat e, sadece sıvı deterjan kullandığım için, daha hijyenik bir yıkama olmasını istediğim için e, sentetik programında iki saat yıkattıracağım. Mix programı ya da e, yorgan programında da yıkattırabilirdim bunları normal şartlarda. Evet, minik minik köpük, köpükler çıkmaya başladı. Tam olarak bir havuz e, toplamadı önünde. bir iki dakika şöyle bir bekleyelim. Bakalım alacak mı, almayacak mı? Almayacaksa artık kendim manuel olarak su eklemesini yaparım. Ve her zamanki gibi <laughs> makinenin içerisine kalgon eklemeyi unuttum. Şimdi birazdan kalgon eklerim. Buradan kenardan suyumu alayım makinenin. Dökeceğim suyu alayım A B C şişesini. Yok, sanırım almayacak. Tamam. Sentetik Pflegelife vierzig Grad.
Wow. Tekrar su alıyor. Aferin sana baby. Güzel. Şöyle bir yudum daha eklersem benim için tas tamam gelir. Şöyle pinch. Hubert'in dediği pinch. Ve suyu. Bu sıvı deterjanın kokusu e, biraz sert ama çok da sert değil. Tam siyahlara uygun bir kokusu var. Böyle asil bir kokusu var. Şöyle söyleyeyim sizlere. Evet, havuzum yeterli. Merak etmeyin, bu köpükleri bertaraf etmesini biliyorum. Yıkama parfümüm elbette bugün de var. Makine içerisindeki deterjan oranı iyi, su oranı mükemmel. Ve benim sizlere bugün başka bir sürprizim daha var. Bugün bir iki bin yirmi iki yılı için bir yumuşatıcı karıştırması yapacağız. Büyük şişede hem de, oley dediğinizin farkındayım. Evet. Şimdi şunun kapağını kapatayım.
Rinso'mu en arkaya doğru çekiyorum. Ve bugün karıştıracağım yumuşatıcı Traumfrisch. Traumfrisch Weichspüler. Softlan Traumfrisch e, yumuşatıcıyı bir benzer kokusunu yapıyorum. Hemen hemen aynısını yapmıyorum değerli izleyiciler. Tamamen benim hayal gücüme göre Softlan Traumfrisch yumuşatıcıyı hazırlayacağım. Hemen şöyle tersine çevirdim. Şişemi ölçü olarak görmeniz açısından. A B C Parfümya Gizemli Lotus kullanıyorum. Neden kullanıyorum A B C Gizemli Lotus'u? Şekerli kokusundan, tatlı kokusundan yararlanıp bu mor çiçeklere tatlı bir koku vermek için araştırdığımda ve e, Almanya'daki ablam Ferika'ya da bunu sorduğumda Softlan'ın e, mor çiçek kokusu olduğunu, misk kokusu olduğunu ve tatlı bir kokusu olduğunu bana söylemişti. Çeyrek koyuyorum. Yarım, eğer çok yarım koyarsam eğer çok fazla tatlı olur ama ben çok fazla tatlı, tatlı da olmasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi çeyrek. Şimdi bu şişenin hepsini, geri kalan her, her kalan boşluğu Bingo mor çiçekler ile tamamlayacağım. Gizemli Lotus ile işim bitti. Gizemli Lotus şekerli sakız gibi kokuyor. Kullanmayanlar için söylüyorum. E, lotus kokusundan ziyade daha çok şekerli bir sakız gibi. Very sweet A B C Parfümya Mysterious Lotus. Ve Bingo mor çiçeklere kokusuna gelirsek e, hafif böyle bir keskin bir kokusu var ama aşırı da bir keskin kokusu değil. Mor çiçek kokusu alıyorum. Ve e, paketin üzerine baktığınızda şunu, şunları gördüğünüzde şu çiçek mor patchouli. Look at that picture. Purple patchouli. Purple patchouli, um, lavender, hafif bir lavanta kokusu da var çünkü içerisinde patchouli kokusunun yanında ve değişik mor çiçek kokuları da var. Diğerlerini anlayamadım. Sadece lavanta ve mor patchouli kokusunu hissedebiliyorum. Sanırım e, onların kokuları biraz daha fazla koyulmuş şişenin içerisine. Gördüğünüz gibi tepeleme ekledim. Bununla da işim bitti. Şimdi bunu bunun içerisine aktarıyorum.
Ellerim titriyorsa özür dilerim. Az önce biraz markete gittim. Ee, ağır market torbası taşıdım ve yorulduğum için şu an biraz sol elim titremekte. Önemli değil, önemli olan sizlerle sohbet etmek ve bir şeyler göstermek. Şimdi çalkalıyorum ve hemen kokuyu size anlatıyorum. İyice homojenize olmasını istiyorum. Ve şimdi o an. Wow. Koku daha da şık oldu değerli izleyiciler. Daha da şık. Wow. Gerçekten çok hoş. Çok çok hoş. Çok şık. Şekerli kokusu hafif hissediliyor. Genellikle e, mor çiçek koku, kokuları ve şekerli bir koku. Çok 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 beğendim. Ve hemen sizlerin gözünün önünde makinama ekliyorum. Başka bir zamana saklamıyorum. Evet. Biraz aşağıya inelim. Makine ne alemde, çamaşırlar ne alemde bir bakalım. Süre bir saat elli iki dakika. Ve dün e, yıkadığım yünlüler muazzam kokmuş değerli izleyiciler. Mükemmel bir koku. Ariel mor çiçeklerin kokusu, Bingo Lovely'nin kokusu, Fake Amethyst Blütentraum'un kokusu, üçünün kokusu mükemmel. Kesinlikle tavsiye ederim. Hasan'ın yıkama tarzını sevdim. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Videomu izler, izlerse eğer ve izleyeceğinden de eminim. Bazılarınız e, farkındayım, kanalıma gelemiyorsunuz. Tam sınav zamanı okula gidiyorsunuz. Elbette okulunuza, derslerinize zaman ayırmanız çok çok daha iyi. Daha da sevinirim. Benim videolarımın bir yere kaçtığı yok. İstediğiniz zaman benim videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinizi rahatlatabilirsiniz. Önemli olan sınavlarınızı başarmanız, okulunuzu geçmeniz. Hepinize buradan başarılar diliyorum. Karneleriniz umarım çok çok iyi notlarla alırsınız ve hem kendiniz sevinirsiniz hem de aileni, ailelerinizi sevindirirsiniz.
Evet, şimdi bunu da kapatayım. Şimdi şunu da ekleyeyim şöyle. Evet, şimdi bu kalan köpükleri de süzülsün. Tekrar ben onu şişenin içerisine aktarırım. Evet, gördüğünüz gibi Traumfrisch hazır. Traumfrisch, Softlan Traumfrisch. İnternetten bakın, araştırın bilmeyenler. Softlan Traumfrisch mor bir yumuşatıcıdır. Colgate Palmolive e, firmasına aittir. Geçelim yıkama parfümümüze. Kaan'cığımın bana hediye ettiği, bana aldığı, gönderdiği Actisoft Okyanus Ferahlığı yumuşatıcı. Bunu yıkama parfümü olarak bir miktar kullanıyorum. Uhu. Şu bulutlara bir bakın. Masmavi. Yıkama parfümüm de Actisoft yumuşatıcı. Kaan'a selamlar yolluyorum. Selam Kaan. Siyah çamaşırlarım senin sayende misler gibi kokacak. Evet, tokaçlamalı yıkamaya geçti. Agresif hareketlerle yıkıyor. Bol suyun içinde de gayet güzel tokaçlama yapıyor. Unilever firmasına ait olduğu için Rinso siyahlar için olan deterjanı da size öneririm. Yumoş'unkini de öneririm. Omo'nunkini daha kullanmak nasip olmadı. Bunu da ileride kullandığım zaman sizlere tavsiye ederim. Eminim o da güzeldir. Şu an kullanmadığım bir ürünü tavsiye ediyorum demem yanlış olur ve bana yakışmaz. Ama kullananlardan güzel yorumlar aldım. Onlara güvenerek ve Unilever firmasına da güvendiğim için eminim çok çok güzeldir. Omo'nun siyahlar için deterjanı da. Kendim bizzat denediğim zaman kanalımda sizlere de bilgisini veririm. İlerleyen zamanlarda alır, alırsam eğer.
Maşallah, nazar değmesin, foşur foşur yıkanıyorlar. Az önce de söylediğim gibi bunları bir buçuk saatte yeterli, fakat sadece sıvı deterjan ile yıkadığım için iki saat yıkattırıyorum. Evet değerli izleyicilerim, kısa bir ara vermek durumunda kaldım. Videomu artık sonlandırmam gerekiyor. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Bugün ikinci bir video gelebilir her an. Bu videom yüklendikten sonra. Kanalıma lütfen ilk defa denk geliyorsanız abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. E, abone olmak bedava diyorum kesinlikle. Videolarımı severek takip ediyorsanız e, abone olmak bedavadır. Sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Danke schön. Adios.